Hepinize selam arkadaşlar, ben Aydın. Bugün sizlerle birlikte Leon çikartana kadar lollipop yiyeceğiz. Kardeşim de yanımda, kardeşim.
Arkadaşlar.
Paramız olmadığı için tabii ki de biz Nulls Brawl yapacağız. Umarım iyi bir like gelir. Şimdi
Bu videoya 10 like gelsin. Ya da 5.
tamam, 5 yeter. Açıyoruz ilk kutumuzu. Frank çıktı.
Şu an
İlk kutudan Frank çıktı.
ben de şöyle yapayım.
Aç ağzını.
Ben de yapacağım şöyle. Atmıyor falan sanarlar. Benim böyle yiyesim geliyor. Ben zaten çok sağ.
3 yazması lazım. Evet, Leon şimdi. Arkadaşlar 3 yazdı. Şimdi kaçmaya devam ediyor. Ah be, böyle çıktı. Bu arada bunu videoyu kesince yalamaya sanmam. Çünkü yalarız o acıyor.
Bir de bu gözüküyor efsanevi bekliyormuş.
Sonra Leon falan alır.
Baş yazması lazım.
Gördün mü? Geçelim, 5 falan yazarsa. Arkadaşlar açıyoruz açıyoruz, bir şey çıkmıyor. Bu arada Lord Enzel inşallah bize çaldı diye kızmaz. Uzun zamandır açıyoruz, hala bir şey çıkmadı. Bu arada çok zamanda açmıyoruz ama bir şey çıkmıyor hala.
Bir de YouTube'da bir haber şeydi ya.
Sus sus.
Biraz
Arkadaşlar Penny çıktı.
yarım saat daha açıyor. Seni için mi açtık bu arada şeyi?
Nulls Brawl'da bile bu şeyden kolay çıkmıyormuş demek ki.
Birazdan şuradan Leon diye çıkmaya başlar.
Çok şekerli bu biliyor musun?
Biliyorum.
Kapatalım biz şimdi. Ya normal durduralım. Çıktığı zaman açarız. Arkadaşlar madem çıkmıyor biz de gelelim. Şuradan kalan kutuları açalım dedik.
Hadi hadi. Sakızları ben şimdi görmüyorum. Abi hemen verelim.
Boş ver. Hemen yine bu arada.
Hiç yesim gelmiyor.
Gelen karakter çıkabilir. Ya.
Ananı. O da şey çıktı. Sork yerine Leon niye çıkmıyor ha?
Anam. Anam. Neden? Neden? Ya Rosa şimdi çıkıyor. Böyle bir şey kaynatmam ya. Ya böyle bir şey mi? Video çıktı sandık ya. Arkadaşlar Bibi çıktı. Biz burada şeker yemeye devam ediyoruz ama Leon çıkmıyor.
100. Bir de şey gibi çıkana kadar sakız da gelebilir. Öyle bir şey de var. Ama 100 abone biz 100 abonede tam çık.
Gelebiliriz. Tamam anladık. Arkadaşlar Carl da çıktı. Karakterle hızlı çıkıyor. Ama Leon çıkmıyor. Oha ya! Bu ne böyle?
Oha!
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Yazıklar.
Lord Enzel gibi. Neyse devam ki. Devam ki.
De. Anam.
Baba.
Böyle bir şey yok.
Leon ve gidelim. Bu arada mavi kutuya daha şanslıymış.
Evet, her bir
Ya arkadaşlar nasıl bir şansınız var? Sanki çıktı Leon yine de Allah belanı vermesin Leon.
Bir de arkasından Spike çıkarsa.
Hemen diyor da orada karakter çıkarsa.
Evet. O bütün efsaneviyle çıkar da Leon çıkmazsa.
Poco şimdi çıkıyor. Böyle bir şey var mı? İki efsanevi çıktı. Bir de ikiye taktım.
Birisi var. Leon falan çıkıyor.
Ya. Ya bu ne böyle ya?
Oha! Oha!
Leon sona kaldı.
Dedi bir şey oldu. Bütün efsaneviyle çıktı. Kaç yerlerini görürsün ya abi.
Bunda seviye değişiyor. Video çıkmıyor lan. Açıyorum.
Oh! Oh! <laughs>
Tamam, fazla abartmaya gerek yok. Kendimizi Lord Enzel'e koyduk. Evet arkadaşlar. Leon çıktığına göre videomuzu bitirelim.
Dur.
Hemen telefonu sağa sola sallamazsan sevinirim.
<laughs>
Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kestik bazı yerleri. Şeker bu arada. Kısa bir arayla çıktı.
Uzaktan da böyle. Uzaktan mini minnacık.
Yani videoyu kestiğimizde de iyi yok.
Ama öküz gibi.
Şüpheniz olmasın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Şu şekerleri de saklıyorduk.
Bay bay. Bu şekerleri de saklıyorduk. Yedekte duruyorlardı. Erken çıktı biraz. Bir yer girsek mi hemen bir yanına?
Yok.
Dokuz Spike'la girelim bir.
Şeyle.
Facecam'i kapatalım gayrı.
Abi şunu tutsana. Şunu tutsana. Ben oynayacağım. Sonra
Arkadaşlar facecam'i kapattık. Dostluk açacağız şimdi.
evet. Hangi efsanevi sen en çok seviyorsun?
Fark etmez oyna işte diyorum.
Benim en sevdiğim kral. Bir de Leon. Spike. Sandy'yi hiç sevmiyorum ben. Eskiden Efe bir karakterdi. Hiç bilmeyen. Lord Enzel'den duydum. Eskiden iyi bir karakterimiz.
Ha tamam boş ver aynen.
Sonra öbür efsaneviyle gele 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 bok gibi olmuş.
Herkesin bildiği hikayeleri bize anlatma. Ya tamam. Bak.
Ha.
Bu botlar daha salakmış hatta. Gerçeğinde olsa direkt alıyor. Gerçek Brawl Stars'ta.
Kupona göre akıllanıyor ama. Şu lollipopları da yiyin. Ben daha doğrusu Leon'un daha erken çıkmasını istiyorum. Çünkü tüm efsaneviyle çıktı, en son Leon çıktı. Normalde ilk Leon çıkıyordu bize. Mimini Crow çıktıydı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu olsun. Hadi bay bay.